Şah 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 dam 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 ar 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 Şah damar şah damar Ajdar ajdar ajdaaar Rengim sensin, hangim sen? Gök ben senin, sen. şah damarımsın, can damarımsın. Anla artık tek aşkımsın. Hayatımın tek pınarısın. şah, şah, şah. Dam, dam, dam. Ar, ar, ar. Şah damar, şah damar. Ajdar, ajdar, ajdar. Sen kim ki sen bana? Neden canım demiyorsun? Az anla. Sana nasıl kulağa çaştın? gel. Arkandayım arkanda. Sen neredesin sevgilim? Şah şah şah. Dam dam dam. Ar ar ar. Şah damar. Şah damar. Ajdar. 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 Hey hey. Yağan yağmurdan sonra çıktım geldim. Yedi gün yedi gece. Allah'tan dileyim damarımsın sen benim nasılsın? Böyle bakan birinden zarar gelmez dediler. İnan hem sevildim hem de seni daha çok sevdim. Şah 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 dam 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 ar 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 şah damar şah damar ajdar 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 şah damarımsın şah. Sen şahdamarımsın şahdamarımsın can damarımsın ki Şahdamarım şah, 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 şah. şah tuttu çek üzerimden bu kara bulutu tu senle sen şah damarımsın sen benim bir can damarımsın canım diyelim şah, şah şah dam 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 ar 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 şah damar şah damar açlar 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 hiçbir şey yaramaz ne atar damar ne toplar damar ne de ağır damarı şah damarım olmasa sonra Bağdat bulunur derler. Nasılsın? Herkes seni